Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Heavy Machines and Construction'dayız. Oyuna bir süredir girmiyordum. Unutmuşum hatta ne yaptığımızı. Şöyle bir göreve baktım. Burada altyapı çalışması diye bir görev var. 20 dakika falan diyor, 21 dakika diyor. Bu süreler neyi belirtiyordu hatırlamıyorum. Ama yıldızlı bir görevmiş. Hemen işimize koyulalım çünkü sanırım zamanı var yani bunun. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Niye gaz veremiyorum? Ha. <laughs> El freni çekiliymiş ya. Şimdi burayı mı söylüyor acaba? Ne dolduracağımızı bilmiyorum ama burayı gösteriyor galiba. Dolduralım. Evet, araç dolu diyor. Zaten burada yıldızlar patlamaya başladı. Hemen bir sonraki kısma geçiyoruz. İnşaat alanında toprağı boşaltın diyor. Toprağı aldık. İnşaat alanına nasıl gideceğiz? Hakikaten unutmuşum ya ne yaptığımızı. Buraya getirdiğimi bile hatırlamıyorum yani aracı. Çok uzun zaman geçti. Başka oyunlar falan oynadık. Şimdi diğer oyunlara da güncelleme falan geldikçe sıralama değişiyor. Her hafta şey yapamıyorum. Allah. Aynı oyunları oynayamayabiliyorum. Tabii sizler yazıyorsunuz. Teşekkür ediyorum bu arada yorumlarınız için. Özellikle Talha'ydı yanlış hatırlamıyorsam. Bu oyunu çok istiyor. Her oyunun altına yorumunu yazıyor. Bu bir bölüm onun için olsun. <laughs> Şimdi yapacağımız işlemi çok hatırlamıyorum. Sadece bunu boşaltıp bitireceksek o zaman hoppa dayı nasıl durdun ya? Az kalsın çarpıyordum. Bunlar da duruyor. BMW'ye sürtmeyelim. Ben şöyle aradan sıyrılayım. Yani trafik biraz daha geliştirilmesi lazım sanki oyunda. Trafikle alakalı problemler oluyor. Gitmiyorlar falan araçlar. Hop. Yolun dışına çıktık. Çaya bakayım derken çayım var burada da. Şöyle hatta yol düzken. Sessiz olun. Araç kullanırken sıcak bir şey içmeyin arkadaşlar. Üstünüze falan dökerseniz kaza sebebi yani. Telefon kadar tehlikeli bir olay yani sıcak bir şey içmek araçta. Çok şükür bugüne kadar başıma gelmedi ama yine de dikkatli olmakta fayda var. Bayağı da uzak bir yere gidiyormuşuz. Git git bitmedi. Vallahi kırmızı yanıyordu ama bekleyemeyeceğim. Bu oyunda zaten öyle bir ceza sistemi vesaire yok. Hatta isterseniz çarpışmayı bile kapatabiliyorsunuz oyunda. Hiçbir araca çarpmayabiliyorsunuz yani. Direkt <laughs> bodoslama gidiyorsunuz. Ama yol kenarındaki işte kaldırımdır. Of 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 of. Nasıl geçti ya?
Kaldırımdır, böyle borular falan var. Onlara çarpıyorsunuz tabii. Sadece trafikteki araçlarla ilgili. Şu şeylerdir, elektrik direkleridir. Onlara çarpıyorsunuz. Şimdi buradan bir sola dönüşümüz var. Heh, burası. <laughs> Orada tabela mı varmış ya? Tabelayı yıktık. Görmedim. Şimdi şöyle direkt ortadan şey yapabilir miyiz acaba? Boruları döşemeyecek miyiz? Hadi. Ha, şuraya boşalt diyor. Lan dur dur dur. Yanlış yere boşaltıyoruz ya. Evet. Şöyle mi boşaltacağız? Haydi. Bu kadar mı? Allah. Boşaltırken bayağı bir kastı. Tamam, bitti mi? Hayır, var hala. Ne yapacağız? Hayır hayır, takılma sakın. Ya abi bu olay çok saçma ya. Koskoca kamyon küçücük toprağa takılmaz ki. Hadi. Kurtar. Heh, kurtuluyor. Evet. Şöyle biraz daha uzağa dökeceğim. Kaldır bakalım. Hayır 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 hayır. Ya. Yine aynı şeyi yaptım. Peki. Şöyle yapsak. Yok, olmuyor. Ne yapacağız? Şu aracı kurtar diyeyim. Ha, neyse. Uzağa götürmüyormuş. Bunun içinde azıcık bir şey kalmış olması lazım. Ben aracı kullanmayı falan da unutmuşum. Bunda durmadan şey yapmamız gerekiyor. Şöyle yapalım. Evet, şimdi diğer bir aracımıza geçmemize neden oldu ve buradan bir yere gitmemizi istiyor. Şöyle bir haritaya bakalım. Burada bir şey yapmamız lazım. Park alanı dedi. Şurası. Ha tamam. Boruları yerleştireceğiz ya oğlum. Niye böyle garip bir Türkçeyle yazmışlar ya? Tamam. Buraya park et diyor. Şöyle azıcık da geri geleyim.
Ben hakikaten oyunu unutmuşum ya. Evet. Aç bakalım ayakları. Şimdi bu arkadaşları yerleştirmemiz lazım. Şunu bir açalım önce. Bunu da açacağız. Önce öndekileri alsak sanki iyi olacak. Gel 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 gel. Oraya kadar uzanır inşallah. Hadi. Hadi birazcık daha uzaması lazım. Evet tamam. Bence oldu. Evet. Birini aldık. Şöyle geri çekelim. Evet. Bir dakika. Ayarlayamadım. Evet şöyle aşağıya doğru indirirsek bir tanesi tamam. Niye mor oldu o? İnşallah bir sıkıntı çıkartmaz. Yanlış şey mi koydum acaba ya? Bug'a mı girdi acaba ya? Mor olması hiç hoşuma gitmedi. Çek bakalım. Çek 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 çek. Evet diğerini de yerleştirdik. Bu sefer loader'a geçirdi. Bununla da o döktüğümüz şeyi herhalde bakalım. Evet. Hiç araç değiştirmemize falan zaten izin vermiyor. Yani bu görevlerin olayı o. Hatta izlemediyseniz bir önceki şeyde, iki önceki bölümde olabilir veya bir önceki bölüm müydü hatırlamıyorum. Şey yapmıştım. Bir bölümde bir yanlışlık olmuştu. Öyle olunca da hani ben aracı değiştireyim falan dedim. Onları yapamadığımız için bölüm iptal oldu. Bu bir tanesinin mor olması olayını anlamadım ama inşallah bir sıkıntı çıkartmaz bizim başımıza. Şimdi bunu buraya dök diyor. Tamam. Orada yalnız oraya yetecek kadar şey yokmuş gibi geldi bana ama. Ha, bir yerlerden alıyor, tamam. İlla görünmesine gerek yok anladığım kadarıyla. Tamam. Milli sporumuz. <laughs> İnşaat izlenir ya gördüğün zaman.
Evet. Bunu da döktük. Bir kepçe daha dökersek olacak mı? Bakalım. Loader'ın kepçesi çok büyük. O yüzden bayağı güzel iş yapıyor. Tam dolduramadık. Biraz da şöyle şuradan falan alabiliyor muyuz? Heh. Tamamen doldurayım ki tek seferde bitirelim istiyorum. Oo, o ne biçim dönüş ya. Belden kırmalı olunca biraz fazla hızlı dönüşler yapabiliyor. O yüzden dikkatli olmak lazım. Bunu da buraya dökersek oldu mu? Evet. Ve görevimiz tamamlandı. Hatta seviye bonus da verdi. Güzel, gayet iyi. 2x'e falan girmeyeceğim şimdi. Direkt bizi başka bir araca gönderdi. Orayı ne yaptık yani? Şöyle gidebiliyor muyuz? Aa, göremiyoruz orayı bir daha. Bu arada şuraya bir yıldız geldi. Bakalım hızlı işler kısmında altyapı çalışması diye. Zaten bu bizim yaptığımız. Tekrardan çıkarttı aynı şeyi. Demek ki böyle dönüşümlü olarak aynı görevler çıkıyor. Zaten biraz önce yaptığımız görevi tekrar çıkarttı. Buradan yenileyebiliyoruz da. Ama şimdi artık yapmayacağım. Olmadı. Bir sonraki bölüm onu yenileyerek başlarız. Belki de farklı bir görev çıkar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.